Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Martı Tag yapacağım. Ve bunu da videoya çekmek istedim. Hani merak edenler olur. Martı Tag'la ilgili olumlu ve olumsuz düşüncelerimi hepsini söylemek istiyorum. Ee, birincisi arkadaşlar, vergisi olana kadar e, yapın çünkü komisyon ve kesinti olmuyor. Ha, ben şirketi açtım. Vergi gelirse demek ki resmileşecek. Ee, ve resmileşmesini gerçekten çok istiyorum. Ee, Martı Tag'ı çok seviyorum ve bütün aileme Martı Tag uygulaması indirttim ve yaptırıyorum. Bir saniye. Kötü yanı arkadaşlar, yolcular e, çok değişik tipte yolcular var. Mesela kendisini uyanık sanıp da kısa mesafe gösterip uzun mesafe gitmeye çalışan çok fazla yolcu var. Ben bunlarla münakaşa girmiyorum kardeşim. İniyorum, yolcuya bir puan veriyorum. Ha, o bir puan ne yapıyor? Mesela yolcunun puanı düştü mü? Abi hiçbir Martı Tag şoförü almıyor. Aynı şekilde Martı Tag e, yolcusunun şoför için verdiği puan da çok önemli. Diyelim ki e, ben yolcuya kaba davrandım, kötü davrandım veya hani hoşnut olmayacağı şeyler yaptım. Yolcu indi, bana bir puan verdi. Tak, sistem ne yapıyor? Beni en alta indiriyor ve bundan sonra daha yolcu çok az geliyor. Ya bunun gibi bir sürü şeyi var. Ee, nasıl diyeyim, kuralları var. Yapılır mı? Martı Tag'ı severek yapacaksanız kardeşim yapın. Martı Tag gerçekten on numara bir şey. Tek sıkıntımız var. Sivil polisler. Yani gereksiz yere canımızı yakmak için çok uğraşıyorlar. Aşırı şekilde canımızı sıkmak için uğraşıyorlar. Yani durduk yere mesela durduk yere e, hemen çeviriyorlar. Vay efendim, nereye yolcu taşıyorsun ya kardeşim? Biz burada tamamıyla yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle çalışmaya çalışıyoruz. Gerçekten bakın, hiçbir taksicinin yapmayacağı hizmetleri var. Bak, kolonyam var, şekerim var.
üç yüz metre sonra kavşak birinci çıkış.
Yolcumu geldim mi yastığından tutun da her şeyine kadar hazır ediyorum. Yeter ki yolcumun gönlü hoş olsun. Umarım videom faydalı olmuştur. Şu ana kadar bir tane yolcu aldım. Pazar günü bugün. Bekliyoruz. yüz yetmiş beş lira siftahla başladım.
Kavşak birinci çıkış.
Her geçen gün e, ben buraya atacağım videoyu. Umarım faydalı olmuştur.